Hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi altı ay boyunca her gün YouTube videosu paylaşmaya devam ediyoruz. Ve bunu izlenme kaygısından bağımsız bir şekilde. İstatistikler, veriler, kaç kişi izlemiş, ne olmuş, ne bitmiş, kaç kişi abone olmuş, hiçbiriyle ilgilenmiyoruz. Sadece ilgilendiğimiz şey şu: sizler gibi en az bir kişi bile bu videoları izleyip hayatında bir şeyleri değiştirebilirse, evet, biz bunu kar olarak görüyoruz ve insanlara faydalı olma arzumuzu yerine getirdiğimizi hissediyoruz. Bazı videolarda şöyle yorumlar oldu, şöyle geri dönüşler aldık. Abi çok bağırıyorsun, çok kızıyorsun, ee, ondan sonracığıma çok böyle yükseliyorsun, gereksiz şova kaçıyorsun gibi geri bildirimler aldık. Arkadaşlar inanın şov yapmak istesem hiç böyle şeylerle falan uğraşmam. Hakikaten şov yapmaya çalışırım. Ben konuşuyorum. Tabii ki tavrım, tarzım bazen itici olabilir. Bazen e, abartıyormuş gibi gözükebilirim. Ama o anda içimden normal konuşmak geliyorsa normal konuşuyorum. Sesimi yükseltmeye ihtiyacı hissediyorsam sesimi yükseltiyorum. Şaka yapma ihtiyacı hissediyorsam şaka yapıyorum falan filan. Yani mümkün mertebe doğal ve olmak istediğim gibi olmaya çalışıyorum. Dolayısıyla geri dönüşleriniz için teşekkür ederim. Hepsi benim için çok değerli. Tabii ki yapabilirsiniz. Ama muhtemelen geri dönüşlerinize göre yapacağım herhangi bir şeyi değiştirmeyeceğim. Tamam? Ama şu kafanıza takılan konular, sorular, benim size yardımcı olabileceğimi düşündüğünüz problemler nelerse onları yorum kısmında belirtin. İlerleyen videolarda o konulara da değiniriz arkadaşlar. altı ay boyunca her gün video paylaşacağım. yüz seksen farklı konu. Tabii ki yüz seksen bin tane konu da bulabilirim. Ama birlikte ilerlettiğimiz bu süreci hem izleyici olarak benimle birliktesiniz hem de üretilen içeriklerin hangi konularda olacağıyla alakalı size daha hızlı ve daha etkili bir şekilde yardımcı olabilmem için konu başlıklarını yazabilirsiniz. Bu uzun ve bir bakıma da birazcık gereksiz girizgahtan sonra, açıklamadan sonra bugünkü konumuza geliyorum. Sürekli dış etkenleri suçlamanın hayatınızda oluşturduğu tahribattan bahsedeceğim. Birçok kişi ailesini suçlar, çevresini suçlar, arkadaşlarını suçlar, eğitim sistemini suçlar, okuldaki öğretmenini suçlar, ona fırsat sunmayan bu acımasız hayatı suçlar, ülkeyi suçlar, ülkedeki insanları suçlar, her şeyi suçlar. Patronunu suçlar, çalışma arkadaşını suçlar.
Olası başarısızlıkların zaten müsebbibi hiçbir zaman biz değilizdir arkadaşlar. Hep bizim dışımızdaki şeylerdir. Değil mi? İşte sorumluluk bende zihin yapısını elde etmeniz gerekiyor. Başarılı olmak istiyorsanız. Gerçek gücü elinde bulunduran insanlar öncelikle kendi eksiklerini kabullenebilen insanlardır. Kendi hatalarıyla yüzleşebilen insanlardır. Bununla yüzleşebilirseniz, eksiklerinizi kabul edebilirseniz, kendinizi gerçekten eleştiri tahtasına oturtabilirseniz, işte o zaman gelişmenin tohumlarını biraz olsun içinizde barındırmaya başlayacaksınız. Ufak bir başarısızlık, e zaten ekipteki arkadaşlar da onu öyle yapmıştı, benim de motivasyonum düştü o yüzden. Ufak bir başarısızlık, e işte ailem bana yeterli imkanı sunmadı ki. Birisi cebimize para mı koydu ya, al oğlum başlat şu işi diye. Hep kendim mücadele ediyorum. Hı, anladık. Ezik, fakir zihniyetli gerizekalı. Akşama kadar seni dinleyelim biz. Oldu. İnsanları suçladığında ne değişiyor hayatında? Şu anda gerçekten sinirlendiğim için böyle konuşuyorum. Şov yapmaya çalıştığım için değil. Böyle şov mu yapılır ayrıca? <laughs> Beyefendilik arayan beyaz şova gitsin falan diyormuş. O da bitti herhalde değil mi? İyi ki de bitti. Ona benzer programlar bitecek. Buna benzer programlar başlayacak. Ya buna benzer başlayamaz da muhtemelen. Anladınız ne demek istediğimi. Yani sizin vaktinizi öldüren şeyler değil, sizin vaktinizi değer katan şeylerle karşılaşmalısınız. Keşke televizyonlarda da akşama kadar buna benzer konular konuşulsa değil mi? Ne konuşuluyor? Saçma sapan şeyler işte. Girmeme gerek yok. Ne diyordum? Sürekli olarak ailenizi, çevrenizi, iş hayatında tanıştığınız insanları, karşınıza çıkan kötü insanları, bu tamamen edilgen bir bakış açısı. Kurban zihniyeti. Sürekli olarak hayat benim üstüme üstüme geliyor. Niye mutlu değilim? Sürekli mutluluğu aramaya çalıştığın için olabilir mi acaba? Biraz da bedel ödemenin, acı yaşamanın, travma yaşamanın peşinde olsan, bir erkek olarak seni geliştirecek şeylerin üzerine acı verici de olsa gitmeye çalışsan, sen kıçını devir, sürekli konforlu bir yaşam, muhtemel başarısızlıklar cereyan ettiğinde de senin dışındaki herkes suçlu. Sen ne yaptın? Sanki sen her şeyi çok iyi yapmışsın. Dünyadaki bütün yapılması gereken şeyleri yerine getirmişsin. Sanki çevren ve senin dışındaki diğer her şey olmasaydı multimilyon dolarlık bir iş adamı olacaktın. Acayip böyle dünyada yüzde birlik dilime giren acayip muhteşem bir profile dönüşecektin de onlar öyle yaptı. Ailenin suçu var. Baban zamanında bilmem neredeki tarlayı almamış. He, hikaye. E almamışsa almamış, <laughs> ne yapalım ya. Bunu konuşmanın anlamı ne? Yok ilkokulda bir öğretmeni varmış da. He, çok böyle şeymiş, sertmiş. Okuldan soğutmuş.
Kaç yıl geçti? yirmi yıl. Belki öldü gitti o kişi. Adam, kadın, kimse. Niye bunu konuşuyorsun? Çünkü ben yapmam gerekeni yapmadım. Başkaları çalışırken ben kıçımı devirip televizyon izledim yıllarca. İnsanlar orada burada tecrübe elde etmeye çalışırken, mücadele ederken ben sürekli konforun peşinde koştum. Günün sonunda da geldim otuz yaşına, cebimde param yok, çevremde bir tane beni seven, gerçekten sevdiğim dostum yok, iyi ilişkilerim yok veya geçmişte olmadı. Ailemle zaten doğru bir ilişki düzeyim yok. Geleceğe dair kaygılarım var. Çünkü bunların tamamının müsebbibi benim. Ben bomboş bir tenekeyim diyemiyorsun da İlkokul öğretmenim beni okuldan soğuttu. O bende bir içe kapanıklık oluşturdu, travma. He. Babam çok sertti. Bize hep şey yapardı. Ya kes sesini ya. Ezik ezik konuşma. Sen ne yaptın? Bunu değiştirmek için ne yaptın? Ondan kurtulmak için ne yaptın? Bu mücadeleyi, bu savaşı kazanabilmek için neler yaptın? Gerçekten bir şey yapmış ve gerçekten acılar çekmiş. Hayat gerçekten çok karşısına büyük zorluklar çıkartmış ve ne yapsa da o cendereden kurtulamamış insanlar baş tacı. Ayrı konu. Çok kötü şeyler yaşayabiliriz. Fiziksel şiddete uğramış insanlar olabilir bu videoyu izleyen, psikolojik çok kötü sorunlar yaşamış, ne bileyim belki darp edilmiş, bilmiyorum yani tecavüze uğramış, çok çok daha kötü. Çok böyle acayip içinden çıkılmayan acayip canına birilerinin kastetmeye çalıştığı, belki çok ne bileyim sakat kaldım belki bir saldırıya uğradım bilmiyorum. Yani çok spesifik detay konuların haricinde ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Şimdi yorumlara gelip e, adama bilmem ne yapmışlar, araba çarpmış. Ne yapsın? Mücadeleyle kurtulsa mıydı? Yani çok spesifik detay konulardan bahsetmiyorum. Ne demek istediğimi anladınız. Gündelik hayatta bir çay içmeye oturduğunuzda akşama kadar ağlayan zırlayan tipler var ya, onlara sesleniyorum bu videoda. Sen her şeyi doğru yapmadın dostum. Her şeyi doğru yapmamanın bedeli olarak bir hayat yaşıyorsun. Ama lütfen bari dürüst ol ve yapmadıklarını kabullen. Ve bundan on sene sonra da aynı şeyleri söylememek için şimdiden bir şeyleri kabul edip yaptığın şeyleri değiştir. Çünkü geçmişte yaptıkların bugününü oluşturdu. Bugün yapacakların da geleceğini oluşturacak. Ve senin bugün tek yaptığın şey geçmişe dair birilerini suçlamak. Peki sen geçmişe dair birilerini suçlarken bundan sonraki süreçte gelecek on yıl içerisinde nasıl bir hayata kavuşacaksın? Ben sana söyleyeyim, şu ankinden daha boktan bir hayatla karşılaşacaksın. Daha boktan bir hayata kavuşacaksın. Güzel haber. Karşına Samet Doğan diye birisi çıktı ve sana bunları anlatıyor.
Ve duydun. Duymadım diyemezsin. Samet Doğan anlatmadı ki bana ama işte diyemezsin. Anlattım. Senin beni suçlama ihtimalini şu an yok ettim. Bu saatten sonra yapmıyorsan hiç olarak geldin, hiç olarak gideceksin. Tamam? Ama bir hiç olarak gelmişsen, okey. Maddi imkansızlıklar, kötü bir aile, travmalar, şunlar, bunlar, dolandırılma, aldatılma, kötü bir evlilik, mobbing falan filan. Bütün her şeyden sonra mücadele, mücadeleyi kafaya koymuş ve her şeyi değiştirmeyi hedef edinmiş ve bunun için ödemesi gereken her türlü bedeli ödemeye hazır bir kahramana dönüşmek senin tercihin. Piyangoyla sana çıkacak bir şey değil. Senin olmak istediğin veya olmak istemediğin bir yol ayrımı. Hangisini olmak istediğini artık sen karar vereceksin. Buna benzer daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam. Bu videoyu beni beğenmeseniz de videoyu beğendiğinizi umuyorum. Yarın yeni video geliyor. Aynı saatte. Her gün yirmi bir sıfır sıfırda YouTube'da dünyanın en önemli konularını konuşuyoruz. Artık biliyorsunuz. Boş beleş, saçma sapan, geri zekalı YouTube kanallarına vakit ayırıp bundan on sene sonraki seni meydana getirebilirsin. Veya onlardan artık yüz çevirip nihayet beni izlemeye başlayabilirsin. Ve bundan on sene sonraki seni bu şekilde de oluşturabilirsin. Tercih senin. Yarın görüşürüz.